Tolga. Arkadan sesler... Tolga. Günaydın. <laughs>
Günaydın Asya. Asya, telefonlar nerede?
Telefonlar yok demiştik ya, öyle anlaşmıştık Tolga.
Ya Asya tamam anlaştık da bir yere aramayacağım. Kimseyle konuşmayacağım merak etme. Etrafımızda ne var ne yok bir bakalım. Bir bakkal market buluruz belki. Öleceğim açlıktan artık anladın mı? Ayrıca sinekler yemiş her yerimi. Gece uyuyamadım. Bir sinek kovucu alalım. Saçım yağlanıyor. Kahve yok. Kahve içmem lazım.
Tamam. Sen sakin ol şimdi. Ben hepsini çözeceğim, tamam mı? Tamam.
Tamam.
Hadi sen şey yap. Ee, ateş yak.
Tamam.
Hı.
<laughs> Allah Allah ya. Yıl olmuş iki bin yirmi iki. Ateş yakmak için çalı çırpı mı toplayacağım ben ya? Abi benim evim şömineli ya. Ben çok düşkün olsam yakarım, alırım sıcak çikolatamı, otururum evimde. Asya, bu inekler bir şey yapar mı? Saçma sapan ya. Yalnız kalacakmışız. Evde yalnız kalamıyoruz sanki.
Evet. Kahvaltımız geldi.
Aha, şu an buna çok ihtiyacım var.
Hı. Al bakalım.
Çok teşekkür ederim.
Bu... Ne bu ya? Kahve değil bu.
Evet. Ada çayı. Çok sağlıklı.
Kahvenin alternatifi ada çayı mı?
Ha, ne yapayım Tolga? Karavanda bir tek bu vardı.
Tamam da ya, ya ne yapayım? Okey anlıyorum ama ben sıcak su içeyim daha iyi yani.
Tam şunlarla birlikte yesene. Tadı çok güzel oluyor o zaman.
Asya. Yani medeniyet bir telefon uzağımızdayken niye şu an böyle bir trip yaşıyoruz? Ben hiç anlam veremiyorum buna. Yanlış anlama beni. Hani bir markete gitsek hayatta kalmak için bir şeyler alsak böyle hani. Yiyecek, içecek ne bileyim. Ne gerek var şu an?
Ta- ta- tamam gideceğiz, gideriz. Çayımı içeyim ne olur ya. Ayrıca yani öpülerek uyandırılmak yerine takır tukur seslerle uyandırıldım. Ne olur ki birazcık şu şartlara ayak uydursan. Gelme bize.
Laflara bak ya. Sanki Buckingham Sarayı'nda beş çay içiyorsun.
Homurdanma lütfen.
Allah Allah.
Homurdanma, duyuyorum seni.
Duy zaten. Süt de koyalım mı diyorum çaylara?
Süt yok ama.
Süt yok mu karavanda?
Yok.
İneklerimiz var. Neyse ki.
<laughs> Of. Acaba diyorum. Söylenmesek mi artık? Hı? Şu manzaranın tadını mı çıkarsak biraz? Huysuz Şirin. Hı? <laughs>